Çin cihazlarını almanızı önermiyorum arkadaşlar. Çin cihazlarından uzak durunuz. Bunun sebebi de arkadaşlar Apple Intelligence iPhone on beş Pro Max'te yok. Normalde iPhone on beş Pro Max'te Apple Intelligence var. Avrupa cihazlarında olsun, Türkiye cihazlarında olsun veya farklı ülkeden aldığınız bütün telefonlarda var. Ama Çin cihazlarının hiçbirinde yok arkadaşlar. Bunun sebebi de Amerika ile Çin arasında olan ticaret savaşlarından kaynaklı. Apple da Amerikalı bir şirket olduğu için Çin'e kısıtlama uyguluyor. Kısıtlama ve ambargo uygulama sonucunda e, bu telefonlarda yapay zekayı kullanamıyorsunuz ve ekstra olarak da kamera çözünürlüğü normal on beş Pro Max'e göre daha iyi değil. Bu yüzden Çin cihazları kesinlikle almıyorsunuz. C H slash A yazıyorsa almanızı önermiyorum. Gördüğünüz gibi bunu nasıl anlarsınız? En basit örneği iOS yirmi altı sürümünde güncelli şu an. Gördüğünüz gibi Siri yazıyor. Orada Siri yazıyorsa, Apple Intelligence Siri yazmıyorsa cihazınızın yapay zeka desteği yoktur. Yani fotoğraf düzenleme olsun, olsun, bu olsun, bu telefonda destek yok arkadaşlar. O yüzden telefon alırken Çin cihazı almıyorsunuz. Avrupa cihazları almaya özen gösteriniz. Irak cihazları da almayınız. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.